Everything
Merhaba, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GörevVarJryk adlı serimizin 5. bölümüyle de karşınızdayız arkadaşlar. Çok ilgi gören bir serimiz arkadaşlar. Videoya geçmeden arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı alıyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen ilk görevimizle başlayalım bakalım. Kerem Bölükbaşı demiş ki çift hesaplaşmada 7 kill al, alamazsan ben vs at demiş arkadaşlar. Hemen şuradan bir çift hesaplaşma açacağım arkadaşlar. Hemen. Hayır ya. <laughs> Daha bir kill bile alamadan yenildik arkadaşlar. 5. olduk. Hemen arkadaşımızı davet edip VS'mizi atalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Kerem'i davet ettik. Hemen VS'mize geçelim bakalım. Hemen şöyle birinci killimizi aldık arkadaşlar. Hemen. Hop, üçüncü kill. Üçüncü killimizi de aldık arkadaşlar. Ve dördüncü kill. Şu an kaç oldu? Beşinci kill mi altıncı kill mi ne oldu arkadaşlar? Aa, alamadık. Ona 8 oynuyor şu anda. İstese bile alamıyor. <laughs> Evet. 6. kill oldu herhalde. Bir tane daha vurdum. 7. kill arkadaşlar. Ve arkadaşlar VS'mizi kazanmış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Kerem'le VS'ye girdik. Hemen maçımıza. Ay vuramadık. Ah be. Ah be. Şu birinci killimiz arkadaşlar. 5-4 biz yeniyoruz. Ah be. 7-5. Son bir dakika. Hop. İkinci killimiz. İkinci killimizi de aldık arkadaşlar. Ah be. Son anda aldı arkadaşlar. Hemen şöyle zıpladık. Ah be. Daha imkanı yok, alamayız diye düşünüyorum fakat hemen şöyle gittim. Nerede? Ah be. Evet arkadaşlar, şu anda Kerem'i davet ettik. Hemen VS'mize geçelim bakalım.
Hemen şöyle birinci killimi. Hop, üçüncü kill. Üçüncü killimizi de aldık arkadaşlar. Ve dördüncü kill. Şu an yense bile alamıyor arkadaşlar. Şu an kaç oldu? Beşinci kill mi altıncı kill mi ne oldu arkadaşlar? Aa, alamadık. Ona 8 oynuyor şu anda. İstese bile alamıyor. Her neyse arkadaşlar, maçımızı yenildik. Fakat arkadaşlar moral bozmaya gerek yok. Hemen bir sonraki görevimize geçelim bakalım arkadaşlar. Next Luck 64 demiş ki arkadaşlar, bir ile tek hesaplaşmada 4 kill alamazsan 2 büyük kutu aç, yoksa savaş kutusu 90 abone kalp yapmış. Arkadaşlar buradan hem <clears throat> teşekkür ediyorum arkadaşlar, hem de hemen arkadaşlar bir ile tek hesaplaşmada 4 kill almaya çalışacağız. Bu birinci kill. Bu ikinci killimiz. Aldık arkadaşlar. Üçüncü killimiz. Hemen şöyle sıkıştıracağım. Hadi. Ah be. Alamadık arkadaşlar. 3 kill aldık. Hemen arkadaşlar 2 büyük kutu cezamızı yapalım bakalım. Yan hesabıma geçip geliyoruz. Şu an yan hesabıma geçtim arkadaşlar. Hemen şuradaki 2 büyük kutuyu da açacağım arkadaşlar. Bir şey çıkıyor. El Primo çıktı arkadaşlar. Yine El Primo çıkarttık arkadaşlar. Hemen bir tane daha açalım. 76 yazdı, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Star oyuncu demiş ki arkadaşlar, sütüyle 5 kill alamazsan 2 tane mega kutu aç demiş arkadaşlar. Ben hemen şuradan şu haritaya bakacağım. Ben bu haritada oynayacağım arkadaşlar. Soygunda. Bakalım 5 kill almaya alabileceğiz mi daha doğrusu arkadaşlar. 2 mega kutu açacağız ya. Tüh. Her neyse arkadaşlar, hemen 2 mega kutu açıp geliyoruz bakalım. Hemen buradan 1 mega kutumuzu açalım arkadaşlar. Öbür hesaptan da ikinci mega kutumuzu açalım dedim. 6 yazdı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Rosa çıktı arkadaşlar. Bugün enderlerden gidiyoruz. Rosa'yı çıkarttık arkadaşlar. Hemen bir tane daha mega kutumuzu açalım bakalım. Şu anda öbür hesaba geçtim arkadaşlar. Hemen buradan da bir tane mega kutumuzu açalım bakalım arkadaşlar.
5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hemen bir sonraki görevimize geçelim bakalım. BS Lord demiş ki Barley ile 5 kill alamazsan sen olsan bari şarkısını söyle demiş arkadaşlar. Ben hemen savaş topunda oynayacağım arkadaşlar. Hemen bir tane vuramadık. Hadi şunu ben alayım. Ben aldım. Hemen birinci kill. Hayır. <laughs> Hayır ya. Hemen şöyle şurayı fırla. Şöyle bir tane vurdum. İkinci kill. Şöyle şöyle. Üçüncü kill. Dördüncü kill. Ah! Bir kill kaldı arkadaşlar. 4 kill aldık şu anda. Tek bir kill kaldı. İnşallah onu da alırız. Şöyle. Ah be. İnşallah gol yemeyiz arkadaşlar. Bir killimiz kaldı. Hadi. Abi aldık. Gerçekten 5 kill aldık arkadaşlar. Şu anda 5 kill aldık. Hemen maçı bitirip bir sonraki görevimize geçelim bakalım. Fantastic TR'nin mobile oynayabilir demiş ki arkadaşlar, Shelly ile ana hesabında teke gir, ultisiz yüksüz sen seç sadece birini demiş arkadaşlar. Birinci olamazsan kanal logonu değiştir demiş arkadaşlar. Eğer yapamazsak arkadaşlar bir günlüğüne kanal logomuzu değiştireceğim. Bakalım arkadaşlar hemen. Hayır. Hayır ya. Ya pusucu ya. Bir günlüğüne arkadaşlar kanal logomuzu değiştiriyoruz. Hemen kanal logomuzu değiştirelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda YouTube'a geldim. Hemen şuradan profil fotoğrafını fotoğraflar arasından seç deyip arkadaşlar hemen şuradan şunu seçelim. Bakalım arkadaşlar biraz nasıl denir ona, eski iade edelim dedim arkadaşlar. Eskiden kullandığım bir logoyu, Neymar'ın fotoğrafını koyuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kaydet diyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir günlüğüne logomuz böyle duracak arkadaşlar. Bu videolar yayınlandıktan hemen bir saat sonra falan logoyu değiştiririm arkadaşlar. Eski iade ettik. Eski logomuzu koyduk. Hemen bir sonraki görevimize geçelim bakalım. Tayfun Sert demiş ki tek hesaplaşmada Tara ile 3 kill alamazsan ben bir noob'um de demiş arkadaşlar. Hemen şuradan en çok kupa dediğimiz zaman şuradan Tera'yı seçeceğim. Bunun ölümüne birden yaklaştım dostum. Ama dedi. İkinci kill ve üçüncü killimizi de aldık arkadaşlar.
<laughs> Dördüncü kilimizi de aldık ve beşinci kilimizi de aldık arkadaşlar. 660'a 700 kupalarda birinci olduk arkadaşlar. Hemen bir sonraki görevimize geçelim. 5 kilimizi aldık zaten arkadaşlar. Bu görevi de yaptık. Hemen bir sonraki görevimize <laughs> geçelim. Noob demekten kurtulduk. Noob'um demekten. Hemen geçelim. Emirhan Papak demiş ki en sevmediğin karakterle birinci olamazsan benim sana yaptığım hediyenin trailerını yap. Sonraki videonda demiş arkadaşlar. Benim aslında en sevmediğim karakterler, şuradan aşağı inersek Emz'dir arkadaşlar. Emz ben çok oynamam arkadaşlar. Ya hayır. Hayır ya. Her neyse arkadaşlar. Hemen bundan bir sonraki videomuzda hemen trailerını koyacağım arkadaşlar. Hemen bir sonraki görevimize geçelim bakalım. Killer Girl Love demiş ki arkadaşlar, tek hesaplaşmada 5 kill al, alamazsan eğer 2 büyük kutu aç, bir tane savaş kutusu demiş arkadaşlar. 5 kill alacağız tek hesaplaşmada. Hemen öbür hesabıma geçip geliyorum arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim bakalım arkadaşlar, tek hesaplaşma mı? Tamam, şu bir. Şu birinci kill arkadaşlar. Hemen şu kutuları alıp killer oynayacağım. Hayır. Ya <laughs> alamadık arkadaşlar. Hemen cezamızı yapalım.
DJ Oğulcan
Burada kutu var mı hemen şuradan? Var. Evet, var burada aslında. Bir tane ücretsizini açtık buradan arkadaşlar. Bir tane de büyük açalım. Hemen şuradan maalesef burada alacağım. Çok da önemli değil arkadaşlar. 3 puanın şeyi verelim. Altın. Bir tane büyük kutu 46 yazdı. 2. Hemen şuradan bro aldım arkadaşlar. 50 altın. Ücretsiz kutu açacağım bunların hepsini arkadaşlar. Bu hesaba da zaten şu anda çok giriş yapmamaktayım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu videoya arkadaşlar 25 like gelirse arkadaşlar, yarın yeni video yayınlanacak arkadaşlar. Bu aralar bu serimizin beğenildiğini fark ettim arkadaşlar. Arda arda videolar atıyoruz. Siz de arda arda görev yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.